Arkadaşlar yine Onur Sürücü Kursu'nda sizlerle beraberiz. Bugün de Fidelya Hanım'la beraberiz. Fidelya Hanım da özel ders alıyor.
Evet, üçüncü dersim.
Ee, üçüncü dersimiz değil mi? İkinci derste araç kullanmaya başladık.
Evet, üçüncü dersim. Evet, ikinci dersten sonra çıktım hocam sağ olsun.
Aa, vay, estağfurullah, bayağı cesaretli ama sen bana geldiğinde şöyleydin. Düz yolda sürüşün güzeldi. Dar alan manevraları, o da her insanda olan bir şeydi.
Hı hı.
Onu da kısa bir sürede başardın. Helal sana. Üçüncü derste arkadaşlar cesur ve trafiğe atladık. Çok güzel.
Aynen, arabayla geldim derse.
Çok. Aa, arabayla ne?
<chuckles> Ümraniye'den geldim.
Ümraniye'den geldin değil mi de?
Arabayı park ettim aynen.
Vay, harika arkadaşlar.
<chuckles> Ders alıp gideceğim.
<laughs> Çok güzel. Ve tekrar döneceksin. Çok güzel.
Evet.
Peki araç kullanmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu yani otobüs beklemiyorsun.
Değil mi?
Rahat, keyfin yerinde.
O özgürlük.
Aynen, tabii ki de istediğim zaman istediğim yere çıkabiliyor.
Kimisi özgürlük dedi, kimisi güven dedi, kimisi terapi dedi.
Evet.
Ama güzel gerçekten.
Kafam rahat, tek başına geliyorum.
Değil mi?
Evet.
Gerçekten öyle. Kafa rahat, tek başına güzel oluyor.
Evet hocam.
Arkadaşlar araç gerçekten önemli. Belli bir yaştan sonra daha da önemli. Bir de çoluk çocuk vesaire falan oldukça, e, daha da önemli, e, oluyor.
Evet.
Onun için neyse sana bir ara soracağım hayatım. Şimdi değil de anladın sen benim dediğimi.
Tamam. <chuckles> Evet.
<laughs> Peki, e, aracı kullandıktan sonra yani tamamen iyice tabii çıkmışsın artık bir nevi yarı yarıya hakimiyeti sağlamışsın.
Hı hı. Evet. Evet.
Yapmak istediğin şey ne? Kimi ya da kimi gezdirmek istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun?
İlk anneme gidip gelmekti. Anneme gidip geliyorum Allah'a şükür. Birkaç kez gittim.
Çok güzel.
Sonra annem kız kardeşimle böyle gezmeye gitmek.
Aa, çok güzel.
Gezmek, tozmak aynen.
Aa,
Daha önce kız kardeşim kullandığında onun arabayla gidip geziyorduk. Şimdi onlar arabayı sattılar, sıra bende.
aa, ne güzel. Sıra sizde. Oo, çok güzel.
Aynen.
İnşallah Allah-u Teala ailenizle, annenizle, çocuklarınızla, tüm sevdiklerinizle kazasız belasız güzel günlerde gezmek nasip etsin.
Aynen. Amin hocam. İnşallah, teşekkür ederim.
İnşallah. Peki canım, söylemek istediğin bir şey var mı?
Hocam teşekkür ederim. Sağ olun. Sayenizde bir şeyler başardık.
Estağfurullah, ne demek? Estağfurullah. Sen de çaba göstersin. Biz teşekkür ederiz.
Hı hı.
E, duamız e, kazasız belasız güzel bir şekilde devam etmen.
Amin.
Ama dediğim gibi reflekslerin hiçbir zaman tam anlamıyla e, yeni başladığın için, gelişmediği için, e, yani o tam anlamıyla şoför kıvamına gelmediğin için dikkat etmen gerekiyor.
Evet. Evet.
Hiçbir zaman şey yapma, kendini dara sokacak hareketlerde bulunma. Bırak yol dar geçsinler.
Evet.
Sen sonra geç. Daha sonra reflekslerin seri ve hızlı atak haline geldiği noktada zaten yapacaksın her şeyi.
Evet.
Onun için hiç acele etme.
İnşallah.
Sakin sakin. Tamam tatlım.
İnşallah hocam.
İnşallah. Peki arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Bay bay.